Bihoca Biyoloji'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Aydın Yayınları T Y T Soru Bankası'ndan seçtiğim canlıların ortak özellikleri sorularını çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri canlıların ortak özelliklerindendir? Biz ne yapıyoruz? Ortak özellikleri arıyoruz. Şimdi birincisine baktığımızda besini oksijenle parçalayabilme. Biliyorsunuz bütün canlılar oksijenli solunum yapmazlar. Oksijensiz solunum yapan canlılar da mevcuttur. Dolayısıyla bütün canlılarda ortak olan bir özellik değildir. Nükleozitlere fosfat bağlayabilme. Şimdi normalde arkadaşlar D N A'mız baz, şeker, fosfatın birleşmesiyle oluşan nükleotitlerden meydana geliyor. İşte biz buradan fosfatı atarsak biz buna bazla şekerin birleşmesine nükleozit diyoruz. Üçüne birden ne diyoruz arkadaşlar? Nükleotit diyoruz. Dolayısıyla bütün canlılarda nükleotitler ortak olduğu için baz ve şeker nükleozite fosfat bağlayabilme olayı da nedir? Ortaktır diyoruz. Yani biz bunu ne yapabiliriz? Alabiliriz. Kendisine benzer canlılar oluşturabilme, bu olayın adı üremedir ve üreme bütün canlılarda ortaktır. Aktif hareket etme, bitkiler mesela ne yapmazlar? Mantarlar aktif hareket etmezler. Dolayısıyla bütün canlılarda ortak olan bir özellik değildir. Hücrelerinde yapım ve yıkım tepkimelerini gerçekleştirme, ki bu metabolizma olayıdır arkadaşlar. Metabolizma dediğimiz olay da bütün canlılarda nedir? Ortaktır. Dolayısıyla iki, üç, beş cevabımız, yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geldiğimizde aşağıda bazı dönüşüm olayları verilmiştir. Bu olaylardan kaç tanesi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir? Şimdi birinci olaya bakıyoruz arkadaşlar. A D P'ye biz P I eklemişiz. Yani inorganik fosfatı eklemişiz. A T P yapmışız. Tekrardan bunu geri dönüşümle de ne yapmışız? Tekrardan parçalamışız, hidroliz etmişiz arkadaşlar. Dolayısıyla canlıların tümünde A T P üretim ve tüketimi nedir? Ortaktır. Bunu şıklarımıza alacağız. Sonraki şıkkımıza geldiğimizde amino asitleri en sayıda birleştirmişiz, protein yapmışız veya proteinleri parçalamışız, tekrardan amino asit yapmışız. Dolayısıyla protein sentezi bütün canlılarda ortaktır. Proteini parçalamak da bütün canlılarda ortak bir olaydır. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Hücre, doku, organ, sistem diye sıraladığımızda bakın şu hücreye kadar olan kısım bütün canlılarda ortaktır ama hücreden sonraki doku oluşturma, organ oluşturma, sistem oluşturma kimin özelliğidir? Çok hücrelilerin özelliğidir. Dolayısıyla arkadaşlar bunu tüm canlılar için ne yapamayız biz? Ortak olarak alamayız. Yani buna bir eksi atıyoruz. İnorganik moleküllerden organik molekül yapma diye bir şıkkımız var. İnorganik moleküllerden organik molekül yapma olayı ya fotosentezdir arkadaşlar ya da biliyoruz ki bunun kardeşi olan nedir? Kemosentezdir. Dolayısıyla bütün canlılar fotosentez ve kemosentez yaparlar mı? Hayır, yapmazlar. Bunu da eliyoruz arkadaşlar.
Organik monomerden, monomer küçük parça biliyorsunuz. Polimeri oluşturan küçük parçalara biz monomer diyoruz. Organik monomerlerden organik polimer oluşturma veya tam tersi polimeri parçalayıp monomer oluşturma olayı bütün canlılarda ortak mıdır? Bakın aslında bu şununla bağlantılı diyebiliriz. Bakın örnek olarak biz proteini alsak buraya. Dolayısıyla bütün canlılarda protein sentezi olduğu için biz burada amino asidi monomer olarak düşünüp proteini organik polimer olarak düşündüğümüzde bu olaylar yine ne yapar? Bütün canlılarda gerçekleşir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bir, iki ve üç tane bizim ortak olarak tüm canlılarda burada gördüğümüz olay mevcuttur. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geldiğimizde üçüncü sorumuzda grafikte bir bebeğin aylara bağlı vücut ağırlığında meydana gelen değişim gösterilmiştir. Bakın böyle bir grafik verilmiş arkadaşlar. Grafikteki bilgilere dayanarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar sıfırdan başlayıp bakın sıfırıncı aydan başlayıp yaklaşık ikinci aya kadar bir büyüme meydana gelmiş. Demek ki burada anabolizması yüksek. Daha sonra bakın biraz daha düşmüş. Katabolizma belki yüksek olabilir burada. Daha sonra üçüncü aydan dördüncü aya kadar arkadaşlar tekrardan bir vücut artışı meydana gelmiş. Buna göre baktığımızda üçüncü ve dördüncü aylar arası özümleme hızı fazladır. Yani yapım reaksiyonları fazladır diyor. Dolayısıyla canlıda büyüme gerçekleşmiş olması gerekiyor. üçüncü ve dördüncü aya baktığımızda arkadaşlar burada bir büyümenin olduğunu, yani vücut ağırlığının arttığını görüyoruz ve bunun doğru şık olduğunu grafiğimizden görebiliyoruz. Birinci ve üçüncü aydan sonra bebeğin vücut ağırlığı artmıştır. Birinci ve üçüncü aydan sonra bakalım arkadaşlar. Birinci aydan sonra artmış. Üçüncü aydan sonra bebeğin vücut ağırlığı artmış mı? Evet, bebeğin vücut ağırlığı olmuş arkadaşlar? Artmış. Dolayısıyla doğru bir cevap. iki ve üçüncü ay arasında katabolik olaylar artmıştır. iki ve üçüncü aylar arasında bakın katabolik olaylar artmış. Çünkü vücut ağırlığı ne olmuş? Azalmış. Çünkü burada yıkım olayları gerçekleşmiş, daha fazla olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir cevabımız. Dördüncü aydan sonra metabolizma hızı sıfırdır. Arkadaşlar bakın metabolizma hızı sıfır değildir. Sabit bir şekilde metabolizmamız ne yapıyor? Devam ediyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir araç yetmiş kilometre hızla ne yapıyor? Devam ediyor. Yani o aracın durduğu manasına gelir mi bu? Gelmez. Dolayısıyla vücut ağırlığı sabit bir şekilde artıyor diyebiliriz. Metabolizma hızının sıfır olması demek zaten canlının canlılık özelliğini kaybetmiş demektir. Yani ölmüş demektir arkadaşlar. Dolayısıyla dört numarayı almıyoruz. bir, iki, üç. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuza geldiğimizde canlılarda görülen özelliklerinden hangileri tüm canlılarda ortaktır? Bakın hep hemen hemen aynı şeyleri çözüyoruz arkadaşlar. Fakat şıklarımız ne yapıyor burada? Değişiyor. Canlılarda görülen özelliklere baktığımızda kararlı iç ortama sahip olma ki biz buna ne demiştik? Homeostazi demiştik arkadaşlar. Bütün canlılarda ortak olan bir özellikti. Dokusal yapıya sahip olma, tek hücrelerde doku diye bir olay gerçekleşmiyordu. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Organik besinleri oksijenli solunum ile yıkarak enerji üretme. Bunu da almıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü oksijensiz solunum yapan canlılar da var.
Dördüncüsüne baktığımızda dış çevreden gelen uyarılara tepki gösterme. Uyarıya karşı tepki bütün canlılarda olan bir özellik. Çekirdek ve zarlı organel bulundurma. Arkadaşlar bu prokaryotlarda olmayan bir özellikti. Dolayısıyla bunu da ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Cevabımız bir ve dört yani B şıkkı olacak arkadaşlar. Sonraki soruya geldiğimizde insanda bazal metabolizmayı özelliklerinden hangileri etkiler? Şimdi arkadaşlar öncelikle bazal metabolizmayı bilmek gerekiyor. Bazal metabolizma bir insanın yaşamını devam ettirebilmesi için gerekli olan en düşük metabolizmasına biz bazal metabolizma diyoruz. Bazal metabolizmayı ne yapabiliyoruz? Biz ölçebiliyoruz arkadaşlar. Ki bazal metabolizma bazı şeylere göre değişiyor. Mesela bireyin cinsiyetine göre ne yapar? Değişir. Erkeklerde bazal metabolizma daha hızlıdır kadınlara göre. Yine arkadaşlar bireyin yaşına göre değişir. Bebeklerde nedir o zaman bazal metabolizma? Daha hızlıdır. Yine vücut büyüklüğüne göre arkadaşlar ne yapar? Bazal metabolizma değişir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizi aldatacak bir şık var. Bakın niye? Çünkü ikinci şıkta diyor ki on iki saat önce yediği besinin kalorisi. Bazal metabolizmayı ölçmenin şartlarından bir tanesi arkadaşlar on iki saat öncesine kadar bir şey yememek gerekiyor. Yani on iki saat aç kaldıktan sonra bazal metabolizma ölçülür. Ondan önceki zaten besinin kalorisi bizi ne yapmıyor arkadaşlar? İlgilendirmiyor. Bunu özellikle şu on iki saati buraya koymuşlar ki arkadaşlar öyle bir bilgi hatırlarsak bunu da şıkları alalım ve yanlış yapalım diye böyle bir şık koymuşlar arkadaşlar. Dolayısıyla iki numarayı almıyoruz. bir, üç, dört dediğimiz D şıkkı arkadaşlar doğru cevabımızdır diyoruz. Altıncı soruya geldiğimizde aşağıdaki grafikte yaşları farklı. Bakın burada arkadaşlar altını çizmişler. Yaşları farklı üç kişiye ait metabolizma hızları verilmiştir. Şimdi arkadaşlar buraya geçmeden önce şöyle bir özetleyelim. üç durumumuz vardı. Anabolizma büyüktür katabolizma durumu. Anabolizma eşittir katabolizma durumu ve anabolizma küçüktür katabolizma durumu vardı. Anabolizmanın büyük olma durumunda biz canlıya büyüyor diyorduk. Dolayısıyla bu genç bir canlı, bebek olabilir. Yine anabolizma eşittir katabolizma ise biz buna yetişkin canlı diyorduk. Denge hali vardı arkadaşlar burada. Eğer anabolizma küçüktür, katabolizma ise yıkım olayları hızlanmıştır. Dolayısıyla vücut küçülmeye gitmiştir. Yaşlılık durumu demiştik. Buna göre baktığımızda arkadaşlar hangisi yapılabilir diyor. Ömer yetişkinlik dönemindedir. Ömer'e baktığımızda arkadaşlar anabolizma eşittir katabolizma durumunda olduğu için buradaki durum yetişkinlik durumudur. Diğerlerini de yapalım. Mesela Gamze'ye bakalım. Gamze'de anabolizma daha büyük olduğu için demek ki bu Gamze genç bir birey ya da bebeklikten gençliğe giden bir birey diyebiliriz. Sema'ya geldiğimizde ise arkadaşlar burada katabolizma fazla olduğu için yaşlı bir birey diyebiliriz. Ömer yetişkinlik dönemindeydi. Evet demiştik. Gamze'nin boyunda uzama olabilir. Gamze'ye bakıyoruz, genç bir birey olduğu için doğrudur arkadaşlar.
Sema'nın yaraları Gamze'ye göre daha geç iyileşir. Arkadaşlar buna baktığımızda bireylerde gençlik ne kadar fazlaysa yaralar o kadar çabuk iyileşir. Yaşlandıkça yaraların iyileşmesi gecikir. Dolayısıyla arkadaşlar bu şıkkımız da doğrudur. bir, iki, üç yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. yedinci soruya geldiğimizde aşağıdaki tabloda bir bakterinin basit kültür ortamında ve çeşitli maddelerin eklenmesiyle oluşan yeni ortamlardaki gelişim durumu gösterilmiştir. Arkadaşlar basit kültür ortamı dediğimiz bir canlının yaşamını devam ettirebilmesi için her şeyin bulunduğu ortamın, koşulların uygun olduğu ortamlara biz basit kültür ortamı diyoruz. Bu tip sorular karşımıza gelecektir arkadaşlar. Daha önce Ö S Y M'nin sorduğu soru tiplerinden bir tanesi bu. Buna baktığımızda basit kültür ortamında gelişimini devam ettiriyormuş bu canlı. Daha sonra arkadaşlar basit kültür ortamına bir, iki, üç numaralılar eklenmiş. Bakmışlar ki arkadaşlar gelişme durumu gerçekleşmiyor. Bu tip sorularda arkadaşlar biz ne yapacağız? Gelişme durumunun olmadığı kısımları bir işaretleyeceğiz. Bakın şöyle, burada gelişme durumu yok. Burada da gelişme durumu yok. Ve yine arkadaşlar sonuncusunda da bir gelişme durumu yok. Peki bunlar da hangisi ortak? Bakın bir numara hepsinde ortak. Dolayısıyla birin olduğu yerlerde bu ne yapamıyor arkadaşlar? Gelişimini devam ettiremiyor. Bakın burada üç şu kısım ve bu kısımda arkadaşlar ne yapmışız? biri aldığımızda bunlar gelişmesini ne yapmışlar? Devam ettirmişler. Buna göre engelleyici etki yapan, yani inhibitör de diyebiliriz biz buna. Engelleyici etki yapan hangisidir arkadaşlar? bir numaradır. Cevabımız A şıkkıdır. sekizinci soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi ökaryot canlıları prokaryot canlılardan ayıran özelliklerden biridir? Arkadaşlar prokaryotlar neydi? Zarlı organelleri ve zarlı çekirdeği bulunmayan, daha doğrusu çekirdeksiz canlılardı. Ökaryotlar ise bunun tam tersiydi. Zarlı organelleri ve çekirdeği bulunan canlılardı. Buna baktığımızda bütün canlılarda protein sentezi ortaktır. Dolayısıyla bu ikisinde de ortak olmak zorunda. A T P üretebilmeleri bütün canlılar A T P üretirler. Dolayısıyla ortaktır. Sitoplazma bütün canlılarda ortaktır. Ribozomlar bütün canlılarda ortaktır. Dolayısıyla bu da ikisi için geçerlidir. D N A ve R N A'ya sahip olma yine bütün canlılarda ortak bir özelliktir. Ancak arkadaşlar mitokondri biliyorsunuz çift zarlı bir organeldir. Dolayısıyla ökaryotlarda varken prokaryotlarda ne olmaz? Bulunmaz diyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu soruya geldiğimizde canlıların özellikleriyle ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Beslenme şekline göre canlılar ototrof, heterotrof ve hem ototrof hem heterotrof olmak üzere üç gruba ayrılırlar. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Canlıların hepsi oksijenli solunum yaparlar. Yanlış bir ifadedir. Dersimizin başından beri diyoruz ki oksijensiz solunum yapan canlılar da vardır diyoruz.
Tüm canlılar kendi A T P'lerini kendi üretirler. Doğru arkadaşlar, tüm canlılar ve tüm hücreler kendi A T P'lerini kendileri üretmek zorundadırlar. A T P üretemeyen canlı ölmüş demektir. Dolayısıyla biz hangilerinin doğru olduğunu aradığımız için bir ve üç numaramız doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. onuncu sorumuza geldiğimizde canlıların ortak özelliklerinden biri olan üreme ile ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Bakın arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? Yanlış olanı arıyoruz. Eşeysiz üreme ile oluşan canlılar tek bir ata bireyden meydana gelirler. Doğrudur arkadaşlar. Eşeysiz üreyenlerde tıpatıp benzerlik vardır. Tek bir birey vardır. Döllenme, mayoz gibi olaylar yoktur. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Eşeyli üremede sperm ve yumurtanın döllenmesiyle yeni canlılar oluşur ki eşeyli üremenin en önemli özelliklerinden bir tanesi cinsiyetlerin olması, sperm ve yumurtanın olmasıdır. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Eşeyli üremeyle oluşan canlılar ana canlıyla aynı genetik yapıdadır. Şimdi arkadaşlar eşeyli üremedeki mantık kalıtsal çeşitliliğin sağlanmasıdır. Dolayısıyla burada mayozun olması, döllenmenin olması, yine arkadaşlar e, homolog kromozomların birbirinden ayrılması, crossing over olaylarının olması, bunlar çeşitliliğe neden olur. Dolayısıyla ana canlıyla yavru birbirine ne yapmaz? Kalıtsal olarak benzemez, farklılık içerir. Dolayısıyla bu şıkkımız yanlıştır. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Yanlışı aradığımız için cevabımız C şıkkıdır. on birinci soruya geldiğimizde kendi besinini üretebilen bir canlı türü ile besinini dışarıdan hazır alan bir canlı türünde. Dolayısıyla arkadaşlar burada ototroflardan bahsedeceğiz. Bir de burada neyden bahsedeceğiz? Heterotroflardan bahsedeceğiz. Şimdi buraya baktığımızda ikisi de enerji üretir mi? Evet, üretirler. Dolayısıyla birinci şıkkımız ikisinde de ne yapacak? Olacak arkadaşlar. Kesinlikle ortak olan arıyoruz. Bakın şunlar gitti. Hemen elemiş olduk. yüzde elli neyimiz var? Şansımız var. Belki sallasak ne yapacak arkadaşlar? Tutacak. Karbondioksit özümlemesi yapabilmek. Şimdi arkadaşlar bunu bütün canlılar yapmazlar. Karbondioksit özümlemesini de unutmayın arkadaşlar. Bu ya fotosentez demektir ya kemosentez demektir. Bunu bilmediğiniz zaman soru yapamazsınız. Dolayısıyla inorganik maddelerden organik madde yapma veya karbondioksit özümlemesi veya fotosentez, kemosentez bunlar benzer tabirlerdir. Buna dikkat etmek gerekiyor. O zaman ototrof ve heterotroflarda karbondioksit özümlemesi ortak mıdır? Hayır, ototroflarda ortaktır ama diğerlerinde ortak değildir. Dolayısıyla arkadaşlar bunu ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Uyarılma yeteneğine sahip olmak, etkiye tepki arkadaşlar bütün canlıların özelliğidir. Dolayısıyla bu da ortaktır. Çok hücreli yapıya sahip olmak. Arkadaşlar ototrofların çok hücreleri de var, tek hücreleri de var. Heterotrofların da aynı şekilde çok hücrelileri ve tek hücrelileri var. Dolayısıyla kesinlikle ortak diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç yani B şıkkı olacak. on ikinci soruya geldiğimizde canlıların özelliklerinden hangileri tüm ökaryot canlılarda görülür? Tüm ökaryot canlılarda, yani biz gelişmiş canlılardan bahsediyoruz. Ökaryot dediğimizde de şunu anlamayın arkadaşlar. Ökaryotların çok hücrelileri de vardır, tek hücrelileri de vardır. Şimdi ökaryotlar aktif hareket ederler mi hepsi? Etmezler. Mesela bitkileri düşündüğümüzde aktif hareket ederler mi? Etmezler arkadaşlar.
Ama hayvanlar eder mesela. Dolayısıyla ortak mıdır bu hepsinde? Değildir. Birin olduğu şıkkı ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme. Yine bu biraz önce söylediğimiz fotosentez ya da kemosentez olayıdır. Bütün canlılar, tüm ökaryotlar bunu yaparlar mı? Yapmazlar. Mesela hayvanlar, mantarlar bunu ne yapmazlar? Yapmazlar. Dolayısıyla bunu da almıyoruz. Metabolik atıkları uzaklaştırma bu boşaltım dediğimiz olaydır ve bütün canlılar ne yaparlar? Boşaltım yaparlar. Ökaryotlar da bunun içine dahildir. Eşeyli üreme dediğimizde eşeyli üreme arkadaşlar tüm ökaryotlar yapar mı? Hayır. Tek hücrelilerden mitozda bölünenler de vardır. Eşeysiz olarak üreyenler de vardır. Dolayısıyla arkadaşlar dört numarayı da almadığımızda cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır diyoruz. on üçüncü soruya geldiğimizde aşağıda canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri tüm canlılarda ortaktır? İnorganik maddeleri oksitleme. Arkadaşlar bu dediğimiz olay kemosentezdir. Kemosentezde inorganik maddelerin oksitlenmesi vardır. Sadece bunu prokaryotlar yapar. Dolayısıyla bütün canlılarda ortak değildir. Dehidrasyon tepkimesini gerçekleştirme. Küçük parçacıklardan, monomerlerden polimer oluşurken açığa su çıkıyorsa arkadaşlar biz bu olaya dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Ve biz buna en güzel örneğimiz nedir? Protein sentezidir. Protein sentezi nedir arkadaşlar? Bütün canlılarda ortak olan bir olaydır. Bunu şıklarımıza ne yapacağız? Alacağız. Tepkimelerde ham madde olarak karbondioksit kullanma. Bu arkadaşlar nerede olur karbondioksit kullanma olayı? Fotosentez veya kemosentezde olur. Dolayısıyla bütün canlılar bunu yaparlar mı? Yapmazlar. Bunu almamış oluyoruz. Homeostaziye sahip olma iç dengedir arkadaşlar bu. Vücudumuzun yapmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi de budur. Dengede tutmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi de budur. Dolayısıyla bütün canlılarda homeostazi dediğimiz olay ortaktır. iki, dört şıkkımız yani cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. on dördüncü soruya geldiğimizde ototrof beslenen iki farklı bakteri türünde. Burada çizmemiz gereken ototrof beslendikleri ve bakteri olduklarıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ototrof beslenme kemosentez ve fotosentez olabilir. Buna göre özelliklerinden hangileri kesinlikle ortaktır? Aktif taşımayla dışarıdan karbondioksit alma. Arkadaşlar dışarıdan alınan karbondioksit aktif taşımayla ne yapılmaz? Alınmaz. Pasif taşımayla alınır. Yani gazlar pasif taşımayla alındığı için, enerji harcamadan alındığı için bu şıkkımız ikisi için de nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Bir nolu şıklar ne yaptık arkadaşlar? Gönderdik. A T P sentezleme dediğimiz olay bütün canlılarda ortak olduğu için bakterilere de ortak olmak zorunda. Dolayısıyla iki numaramız bizim şıklarımızda olacak. Basit organik moleküllerden kompleks organik moleküller üretme dediğimizde biz yine bunu buna örnek olarak protein sentezini ne yapabiliriz? Alabiliriz. Dolayısıyla protein sentezi bütün canlılarda ve bunlarda ortak olduğu için bunu da şıklara almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ototrof beslenen bakteriler fotosentez yapıyorlarsa bunlardan bazıları H iki S'i kullanabilirler. Bazıları suyu kullanabilirler. Bazıları da hidrojen gazını kullanarak Ototrof olabilirler. Dolayısıyla arkadaşlar H iki S'i kullananlar da vardır. Suyu kullananlar da vardır. Hidrojen gazını da kullanan vardır. Dolayısıyla bu ikisi için ortak olabilir mi dediğimizde olabilirler ama kesinlikle ne yapmıyorlar? İfade etmiyorlar. Dolayısıyla bunu da ne yapmış olduk arkadaşlar? Elemiş olduk. Dış ortama oksijen verme. Arkadaşlar bakterilerden suyu kullananlar varsa bunlar dışarıya ne yapabilirler? Oksijen verebilirler. Ama bunun dışında H iki S'i veya H iki'yi kullananlar dışarıya oksijen vermezler. Dolayısıyla şıklarımızda bunu da almıyoruz. Cevabımız nedir arkadaşlar diyoruz? B şıkkıdır diyoruz. on beşinci soruya geldiğimizde ototrof beslenen tüm canlılarda verilen özelliklerden hangileri ortaktır? Bakın ototrof dediğimizde aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Fotosentez gelecek. Artı kemosentez gelecek. Eğer biz sadece fotosentezi değerlendirirsek soruyu yanlış yaparız. Birinci şıkkımızda hücrelerinde ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürecek pigmentlerin bulunması. Yani klorofilden bahsediyor bize. Peki bütün canlılarda ya da daha doğrusu ototrof beslenen bütün canlılarda klorofil var mıdır? Fotosentezde vardır ama kemosentezde öyle bir şey yoktur. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Bakın birin olduğu şıklar ne yapalım arkadaşlar? Atalım. Attığımızda şıkkımız çıkıyor zaten ama diğerlerine de bir bakalım arkadaşlar. Protein sentezi gerçekleştirmeli bütün canlılarda ortaktır. Dolayısıyla bunlarda da ortaktır. A T P üretmeleri bütün canlılarda ortaktır. Organik besin üretmeleri zaten fotosentez ve kemosentez yapma amaçlarından bir tanesi nedir arkadaşlar? Organik besin üretmeleridir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyoruz. on altıncı soruya geldiğimizde üç kişiye ait anabolizma ve katabolizma hızları verilmiştir. Buna göre Nilay, Eda, Erdem'den meydana gelebilecek bir yaranın hızlıdan yavaşa doğru iyileşme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Demek ki arkadaşlar biz en genci arıyoruz. Gençlerde yaraların iyileşmesi daha kolay gerçekleşir. Dolayısıyla en gençten yaşlıya doğru sıralamamız gerekiyor. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar anabolizma hızı küçüktür katabolizma hızı diyor. Demek ki Nilay yaşlı gruba giriyor arkadaşlar. Eda'ya baktığımızda eşit olduğu için bu yetişkin bir gruba giriyor. Orta yaşlarda. Anabolizma büyüktür. Katabolizma ise arkadaşlar bu bize ne diyor? Genç bir birey olduğunu söylüyor. Dolayısıyla gençten yaşlıya doğru sıraladığımızda bizim en gencimiz Erdem. Erdem'den sonra arkadaşlar Eda. Eda'dan sonra da Nilay olduğu için iyileşme hızı arkadaşlar bu şekilde olacaktır. En hızlı kim iyileşecektir? Erdem iyileşecektir. Dolayısıyla Erdem, Eda, Nilay dediğimiz C şıkkımız doğrudur arkadaşlar. on yedinci soruya geldiğimizde çeşitli canlılarda gerçekleşen reaksiyonlar verilmiştir. Reaksiyonlardan hangileri hayvan ve bitki hücrelerinde ortak olarak gerçekleşir? Şimdi öncelikle arkadaşlar bu olayların ne olduğuna şöyle bir bakalım.
Şimdi bakın bu şuradan başlayalım arkadaşlar. Glikozu C O iki ve H iki O'ya parçalamışız. Demek ki buradaki olay hayvanlar ve bitkiler için solunum olayı. Daha sonra C O iki ve H iki O'yu birleştirdiğim glikoz yapılmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu olay fotosentez olayıdır. Daha sonra fotosentezden elde edilen glikoz nişasta olarak depo edilmiş. Bakın bu olay yine depo olayı diyebiliriz biz buna. Ee, bu şekilde söyleyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar nişastayı ne yapmış? Hidroliz etmişiz. Hidroliz edilmiş burada. Nişasta parçalanmış. Sonra glikoz glikojen şeklinde yine depo edilmiş. Tabii ki glikojen nişasta farklı farklı canlılarda bulunuyor. Glikojen tekrardan glikoza ne yapılmış? Parçalanmış, hidroliz edilmiş diyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda biz neyi arıyoruz? Ortak olan olayı arıyoruz arkadaşlar. Şimdi fotosentezden başlayalım. Fotosentez ortak mıdır bitki ve hayvanda? Ortak değildir. O zaman bir numarayı ne yapmayacağız biz? Şıklarımıza almayacağız arkadaşlar. Mesela glikojen kimde vardır? Hayvanlarda vardır, mantarlarda vardır, yine bakterilerde vardır ama burada bizim konumuz hayvan olduğu için glikojen bir kere bitkilerde yoktur. Dolayısıyla bu beş numarayı da ne yapmayacağız biz? Almayacağız arkadaşlar şıklarımıza. Peki devam edelim. Solunum olayı ortak mıdır iki canlıda? Evet, bütün e, bitkilerde ve hayvanlarda solunum olayı nedir arkadaşlar? Oksijenin solunum olayı ortaktır. Dolayısıyla bunu ne yapacağız? Şıklarımıza alacağız. üç numaraya baktığımızda arkadaşlar üç numarada dediğimiz olay hidroliz olayıdır. Nişastanın parçalanması olayıdır. Hayvan hücrelerinde ve burada dikkat etmemiz gereken nokta bir tanesi arkadaşlar hücre kısmıdır. Hücrenin içerisinde nişasta bulunmaz. Çünkü zaten biz nişastayı ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Bitkisel bir ürün arkadaşlar nişasta. Nişasta bizim sindirim kanalımızda sindirilir. Fakat hücremizin içerisinde tekrar oluşturup tekrar sindirilmez. Eğer şuraya arkadaşlar belki sindirim kanalı deseydi o zaman biz buna doğru diyebilirdik. Nişasta glikoza parçalanıyor çünkü orada. Ama hücrelerin içerisinde dediği için arkadaşlar nişastayı glikoza parçalayamayız biz. Sindirim kanalında parçalarız. Ancak arkadaşlar zaten hücreye biz glikoz olarak aldığımızda hücre içinde tekrardan biz bunu nişasta yapamayız. Dolayısıyla böyle bir durum hayvanlarda söz konusu değildir. Bitkilerde söz konusudur ama hayvanlarda değildir arkadaşlar. üç numarayı da ne yapıyoruz? Atıyoruz. Şıklarımızdan ne kaldı arkadaşlar? A şıkkı kaldı diyoruz. on sekizinci soruya geldiğimizde canlılarda gerçekleşen bazı metabolik olaylar verilmiştir. Bu olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar işin içine inorganik madde girdiği için biz bunu şöyle örneklendirebiliriz. Mesela C O iki artı H iki O ki bu olay ya fotosenteze ya kemosenteze gerçekleşiyordu. Bunlar birleştiğinde monomer dediğimiz glikoz meydana gelir. Daha sonra bu glikozlar birleşir, polimeri meydana getirir. Yani buradan örnekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buna göre baktığımızda üçüncü olay hücre dışında gerçekleşebilir. Şimdi üçüncü olaya ben bakıyorum, ne diyor? Monomerden polimer oluşturma olayı diyor ki bu dehidrasyon olayıdır. Dolayısıyla arkadaşlar dehidrasyon dediğimiz olaylar hücre içerisinde gerçekleşir. Dışında ne yapmaz bu? Gerçekleşmez. Bunu ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Yanlış olarak kabul ediyoruz arkadaşlar.
Ototrof canlılar yani üretici canlılar bu olayın hepsini gerçekleştirebilir. Bakıyoruz arkadaşlar, inorganik maddeden organik madde yapabilir mi? Evet, yapabilir. Peki organik o monomeri birleştirip protein yapabilir mi? Ya da büyük bir madde yapabilir mi? Karbonhidrat yapabilir mi? Yapabilir. Doğru. Tersinden baktığımızda bunu sindirebilir mi? Evet, sindirebilir. Küçük parçaya ayırabilir. Peki bu küçük parçayı solunumda kullanıp inorganik madde elde edebilir mi? Evet, edebilir arkadaşlar. Yani şu iki numara nedir arkadaşlar? Solunumdur. Dolayısıyla B şıkkımız doğrudur. Diğer şıklarımıza da bakalım arkadaşlar. iki ve dört hidroliz olaylarıdır. iki ve dörde baktığımızda bakın zaten burada solunum olduğunu yazmıştık. Organik polimeri birleş, tamam şurası hidrolizdir, doğrudur ama arkadaşlar sorumuzun ikinci kısmı yanlıştır diyoruz. Birinci olay dehidrasyon sentezi olup hücre yoğunluğunu azaltır. Birinci olaya baktığımızda arkadaşlar birinci olayımız nedir? Dehidrasyon değil. Bu olay fotosentez ya da kemosentezdir. Dolayısıyla bu da yanlış bir ifadedir. Aynı zamanda bu olay dehidrasyon olsa bile bu monomerlerin artışı hücre yoğunluğunu azaltmazdı. Ne olurdu? Arttırırdı. İki yerden de bu yanlış oldu arkadaşlar. Dördüncü olay yalnızca saprofitler tarafından gerçekleştirilebilir. Dördüncü olaya bakıyoruz arkadaşlar. Hidroliz yani sindirim bütün hücrelerin ortak özelliğidir arkadaşlar. Hayvanlar da bunu gerçekleştirir. Dolayısıyla bu da yanlış bir ifadedir. Cevabımız B şıkkıdır. on dokuzuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar, çeşitli canlılarda gözlenebilen özelliklerden hangileri tek hücreli yapı gösteren tüm canlılarda ortaktır? Yani çizmemiz gereken noktalardan bir tanesi de tek hücreliler arkadaşlar. Şimdi oksijenli solunum yapma tek hücrelilerin hepsinin ortak mıdır diye düşündüğümde dolayısıyla ortak değildir arkadaşlar. Çünkü oksijensiz solunum yapan canlılar da vardır tek hücrelilerden. Dokusal yapıya sahip olma tek bir hücreli nasıl doku oluşturabilir ki? Yani doku ne demek? Birçok hücreden oluşur demek arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış bir ifadedir. Uyarılara tepki verme bütün canlıların özelliğidir. D N A, R N A taşıma bütün canlıların özelliğidir. Metabolik enzim sistemlerine sahip olma bütün canlıların özelliğidir. Dolayısıyla bu üç tanesi tek hücrelerin tamamında görülen bir özelliktir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla üç, dört, beş şıkkımız yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Son sorumuza geldiğimizde arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bitki ve hayvanlarda ortak değildir? Ortak olmayanı arıyoruz. Enzim sentezleme ortaktır arkadaşlar. D N A ve proteinden oluşan kromozoma sahip olma, histon proteinleri vardır biliyorsunuz, ortaktır. Çevreye uyum yapabilme yeteneği arkadaşlar, bu da ortaktır. Boşaltım yapma bütün canlıların ortak özelliği. Oksijen üretme arkadaşlar, hayvanlarda oksijen üretme gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi soruluk bir canlıların ortak özelliği kısmını çözmüş olduk. Size başarılar, iyi çalışmalar arkadaşlar.